Adem Hoca'dan herkese iyi günler, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ben iyiyim, bomba gibiyim arkadaşlar. Neden? Çünkü sizlere yazım kuralları konusunu anlatacağım. Önemli bir konu. Her sene iki tane soru banko geliyor arkadaşlar. 2021 TYT'de iki tane soru geldi. Kendi ders notlarım yeni güncelledim. Çıkmış sorularla dolu ve güzel örneklerle yazım kurallarını arkadaşlar kökten halledeceğiz diyorum. Ve dil bilgisinin en önemli konusu olan yazım kurallarını arkadaşlar kendi ders notlarımla başlıyorum. Şimdi arkadaşlar burada 30 küsür tane maddemiz var arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'nun maddelerinden seçtim. Ondan dolayı çok önemli bir konu. Lütfen bunun çıktısını alırsanız çok çok iyi olur ya da not alırsanız iyi olur. Ama bence bunun çıktısı muhakkak elinizin altında olsun. Çünkü öğrencilerim çok beğeniyor bu notları. Çünkü her zaman önemli arkadaşlar diyorum. Ve yazım kurallarına başlıyorum arkadaşlar. Şimdi birinci maddemiz şu. Büyük harflerle alakalı. Sevgili gençler, birisinin sözü tırnak içerisinde verilirse o cümle büyük harfle başlar. Bunu söylüyor. Bu çok çok önemli bir madde. Zaten bildiğimiz klasik bir şey ama burada önemli bir şeye geleceğim arkadaşlar. Başkasının sözünü ben tırnak içerisinde büyük harfle alırım. Tamam hocam, sıkıntı yok hocam. Tamam, heyecan yapma hocam, tamam. Ama diyor ki ÖSYM ya da Türk Dil Kurumu ara sözlü bunu yapamazsın diyor. Bakın Atatürk'ün sözünü tırnak içerisinde büyük harfle almış. Türk Dil Kurumu'nun kendi örneği. Ama demiş ki bir zamanlar bu zamanlarda çok uzak değildir, bundan 12 yıl önce. Hocam şurası da ara söz. Ara sözleri diyor küçük harfle başlatacaksın. Tamam, böyle bir madde var. Bunu bil arkadaşlar. Geçen denemede geldi, öğrencilerimiz çuvalladı arkadaşlar. Bilgi bilgidir yani. Tamam arkadaşlar, geçtim. Bu arada söylemeden yapamayacağım. Çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Lütfen not alın. Bakın noktalama işaretleri konusu ama burada söylemek istiyorum. Kısaca geçeceğim ama iyi dinleyin. Sevgili gençler, Atatürk'ün sözü var değil mi? Atatürk'ten sonra söz var ise mesela yüklem sonda ise diğer diyor mesela Atatürk'ten sonra virgül getirsin. İki nokta getiremezsin diyor Türk Dil Kurumu yeni yaptığı değişiklikle arkadaşlar. Yani şöyle deseydi Atatürk şunu dedi, Atatürk şunu demiş, Atatürk şunu diyor, Atatürk'ün mantığı şu idi. Yani kişiden sonra dedi demiş gibi yüklem gelseydi iki nokta getirecekmişiz. Ama dedi demiş yoksa virgül ya da hiçbir şey getirmeyeceksin. Bakın bu ay işte şu anda Kasım ayındayız. Kasım'ın sonu aylık yapılan Türkiye çapındaki bir denemede bu soruldu. Tamam arkadaşlar. Ve çok güzel bir soruydu. Tamam, bunu da lütfen bir yere, yani şöyle düşünün. Bu örneği yazabilirsin. Adem Hoca Virgül. Her hafta 140 paragraf soru çözmelisiniz dedi. Adem Hoca'dan sonra virgül ya da hiçbir şey getirmeyeceksin. Adem Hoca şunu dedi. İki nokta. Her hafta 140 paragraf sorusu çözülecek. İşte iki nokta o zaman gelir. Diyor ve geçiyorum. Çok önemli bir şeye bahsettim. Birinci maddeye geçtim. İkinci maddemiz şu arkadaşlar. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Tamam hocam. Biliyoruz yani. Menfaat sandalyeye benzer. Başında taşırsan seni küçültür. Ayağın altında alırsan yükseltir. Tamam hocam. İki nokta gelmeli. Çünkü atök var. Bunu kendim uydurdum arkadaşlar. Atök şu, not alırsanız sevinirim. Bir yerde açıklama yapılmışsa, tanım yapılmışsa, örnek verilmişse, konuşma yapılmışsa iki nokta gelecek. Yani bir yerde iki nokta varsa bil ki öncesinden açıklama, tanım, örnek ve konuşma vardır. Buna ben atök diyorum ve buraya iki nokta gelmeli. Tamam hocam. Hocam başında kelimesi büyük harfle yazılmış. Tamam hocam, öyle değil mi? Değil. Bunun da istisnası var. Türk Dili Kurumu diyor ki iki noktadan sonra gelen yer cümle ise, yani yüklemi var ise bakın. Yüklemi varsa büyük harfle başlarsın. Yüklem yoksa, yani bitmemiş bir cümle değilse, yargısı yoksa onu küçük harfle başlatacaksın diyor. Nasılmış da bakalım Türk Dili Kurumu'nun kendi örneği bakın. Uyarı demiş, bunu anlattım. Bu eksikliği siz de çok yerde görmüşsünüzdür. Duvarlarda çiviler, çivi yerler, lekeler. Tamam hocam, iki nokta gelmeli. Amenna. Atök. Hocam duvarlar kelimesi küçük harfle yazmış. Çünkü 3 nokta var. Yani yüklem yok. Tamam, bu da çok güzel bir sorudur. Genelde öğrencilerimiz iki noktadan sonra küçük harf varsa o iki noktayı nokta virgüle çevirir. Hani böyle 5 tane parantez verir, doğru sıralanışı sorularında bu hatayla çok karşılaşıyorum yani. Çok karşılaşıyorum. Şimdi tecrübemi söylüyorum size. Siz bu hataya düşmeyin, şimdiden bilin arkadaşlar diyorum ve geçiyorum. Uyarı 2005'ten sonra yıl küçük yazılır, 23'ten sonra yıl küçük yazılır. Sene kelimesi de küçük yazılır arkadaşlar. Rakamlardan sonra gelen kelimeler küçük harfle yazılmış. Rakamla başlayan cümlelerde rakamdan sonra gelen kelime büyük harfle başlamış. Tamam hocam, geç bunu. Yani Türk Dili Kurumu bir örneği vermişti, ben yazdım. Devam ediyorum. Üçüncü maddemiz kişi adları büyük harfle yazılır. Geçtim. Takma adlar büyük harfle yazılır. Biliyorsunuz. Kanuni Sultan Süleyman şiirlerinde Muhibbi mahlasını kullanmış. Fatih Sultan Mehmet biliyoruz mu? Avni mahlasını kullanmış. Yani mahlaslar, lakaplar, takma adlar büyük harfle yazılır. Geçiyorum. Beşinci madde önemli. Şimdi Adem Hoca nerede üzerine çok duruyorsa onu işaret koyun bakın. Bir bildiğimiz var. Şimdi beşinci maddeden çok soru geliyor ve çok da dikkatsizliklerine yanlış yapıyor. Nedir bu? Arkadaşlar kişi adından önce veya sonra gelen saygı, unvan, lakap, meslekler büyük yazılmalı. Adem.
Bey, efendi büyük yazılır. Öğretmen Adem, muhtar Adem, general Adem, işte subay Adem, avukat Adem. Bu da büyük yazılır. İnsan isminden öncesinde ve sonrasında bey, hanım, bay, meslek isimleri varsa büyük yazacağız. Bu çok çok önemli, sınavda dikkat. Mesela kaymakam Erol Bey. Erol'dan sonra gelen bey'i büyük yazıyoruz. Kaymakamı da büyük yazıyoruz. Bay Ali Çiçekçi, Yüzbaşı Cengiz Sopel, Nişancı Mehmet, Deli Petro, Mustafa Efendi. Efendi yani. Böyle bir soru vardı işte, Berber Ali Efendi demiş. Uzun bir cümle vermiş. Berberi küçük yazmış. Çoğu öğrenci mesela orada hata yaptı. Göremedi yani. Dikkat edeceğiz. Ha, burada hemen şunu not alalım arkadaşlar. İsim yoksa küçük yazılır. Mesela örnek veriyorum. Öyle bir soru gelmişti çok önceden. Bizim köyümüzde 5 tane general, 2 tane hemşire, bir de doktor yetişmiştir. Hepsini büyük yazmış, yazım yanlışıydı. Hani isim var mı? Yok arkadaşlar. Anlaşıldı mı bu mesele? Anlaşıldı, geçiyorum. Bunun bir istisnası var. Kaymakam, vali, birazdan geleceğim. Uzatmak istemiyorum. Evet, 6. madde çok önemli. Vallahi çok önemli. İşaret koy. Akraba kelimeleri var. Anne, baba, teyze, dayı, kuzen, hala, amca, emmi falan. Bunları küçük yazacağız. Tülay ablama gittim. Hocam bu benim ablam. Ayşe teyzemin keki. Senin keki Ayşe teyzenin de olabilir. Yani illa senin akraban değil. Başkasının akrabası da olabilir. Akrabayı hissettiğin an o akraba kelimesi küçük yazılır. Kemal dayım, Fatma ninenin fıkraları, bunlar küçük yazılır. Tamam arkadaşlar. Ancak bakın ne kadar çok uyarımız, ne kadar çok istisnamız var değil mi arkadaşlar? Maalesef. Uyarı şu arkadaşlar. Akraba kelimeli akrabalıktan çıkmış mahallenin abisi, dayısı, ablası, babası ise lakaplık olmuşsa artık bunlar büyük yazılır. İşte Nene Hatun, Baba Gündüz, Dayı Kemal, Hala Sultan gibi arkadaşlar. Bunları büyük yazmamız gerekiyor. Gül Baba, Susuz Dede, Adile Hala, Gülsüm Bacı, Sultan Ana, Telli Baba, Müslüm Baba gibi. Yani oradaki baba, dede, teyze gibi kelimeler artık mahallenin, ablanın, mahallenin artık lakap olmuşsa büyük yazılır. Bu da çok önemli arkadaşlar. Bunu geçiyorum. Önemli, vurguladım. Şimdi 7. maddeye işaret koyuyoruz. Gerçekten önemli. Şimdi kaymakam kelimesi, vali kelimesi arkadaşlar, yanında isim olmasa da büyük yazmamız gerekiyor imiş. Çünkü bunlar devleti temsil ediyormuş. Hani biraz önce dedim ya, isim yoksa küçük yazılır. Bunlar istisna. Başarılı öğrenciler kaymakam tarafı, hocam kaymakamın adı yok. Ben küçük yazarım. Doğru diyorsun, haklısın, kural öyle. Ama bu istisna diyor. Yani öğretmenin adı yoksa öğretmen küçük yazılır. Hemşirenin adı yoksa hemşire küçük, ama kaymakam, vali, başkan gibi kelimeler arkadaşlar bunlar devleti temsil ettiğinden büyük yazılır ve çıkmış soru var 2020'de. Tamam arkadaşlar. Bunu da lütfen bir kenara not alın.
Mesela bu 7. madde yoktu, yeni ilave ettim bu ders notuma. İşte saygı bildiren Sayın Başkan, Sayın Veli, bunlar büyük yazılır. 9. madde önemli. Mektuplar ve resmi yazışmalarda her şey büyük yazılır. Çok kıymetli babacığım, değerli öğretmenim, sayın muhtar, değerli veliler, sevgili kuzenim. Bakın mektuplar, resmi yazışmalarda bunlar büyük yazılır. Normalde küçük yazılır. Tamam mı? Geçiyorum arkadaşlar, önemli. 10. madde hayvan isimleri büyük harfle yazılır, geç. Millet, boy, oymak bunlar arkadaşlar büyük yazılır. Bakın mesela Oğuz, Kırkız, Tatar, Kayı boyu, Kayı büyük yazılır. Türk, Rus, Arap bunlar millettir, boyudur, oymaktır. Bunlar büyük yazacağız arkadaşlar. Dil, lehçe, Türkçe, Almanca, İngilizce, Rusça bunlar büyük yazılır. Yeri geldiğinden, önemli olduğundan, Adem Hoca da sabırsız olduğundan, illa o bilgiyi size vermek istediğinden çok önemli bir şey söyleyeceğim. Not alın. Sevgili gençler, Latince'nin ve Arapçadan neden kesim işareti getirmedi? Bilenler çok iyi biliyordur. Hatırlatıyorum arkadaşlar. Latin'deki Latin de özel ad. C yapım eki. Yani yapım eki olan Arapça, Türkçe, İngilizce'deki C'den sonra çekim eki gelse dahi kesim işareti gelmez. Bu çok çok önemli yani. Hani İzmirli'nin kesme işareti niye ayrılmıyor? İzmirli yapım eki. Bu da onlar gibi yani. Türkçeden, Arapçadan, Arapçanın, İngilizcenin, Fransızcaya, Fransızcanın buradaki CC'lar yapım eki olduğundan yapım eki almış özel addan sonra çekim eki gelse de kesinlikle gelmez. Yani şu sınavda çıkmıştı bakın mesela. Türkçenin. Bakın yani yine sorulsa çoğu öğrenci yanlış yapar. Çünkü neden? Hocam İzmir'in, Türk'ün, Ali'nin, Van Gölü'nün hep kesmeyle ayırıyoruz. Ama şuradaki Ç yapım eki olduğundan kesme işaretiyle ayrılmaz. Aman dikkat! Konumuz bu değil ama ben söyledim. Devam edelim arkadaşlar. Devlet hatta büyük harfle yazılır. 14'te şuna dikkat edin. 14'te şöyle bir gıcıklık var arkadaşlar. Dinimiz İslamiyet büyük ama ona mensup Müslüman. O da büyük yazılırmış. Mesela şöyle desek, dedem çok iyi bir Müslümandı. Müslümanı büyük yazacakmışız. Genelde bilmeyiz. Sorularda da gelirse dikkat edelim. Yani Hanefi, Katolik, Musevi, Ortodoks yani mezhebatları bunlar da büyük yazılırmış. Hristiyanlık da büyük, Hristiyan da büyükmüş. Aman dikkat bakın bu 14 ters köşe yapmasın sizleri. 15. maddede çok çok önemli bir maddem var arkadaşlar. O da şu. Tanrı, Allah, Cebrail, Zeus, Osiris, Kibele, Amon, Ra bunlar büyük yazılır hocam. Çünkü bunlar tek Tanrı. Tanrı'nın adı. Ben her gece Tanrı'ya dua ederim. Tanrı büyük yazılır. Tamam mı? Allah, Cebrail, Mikail, Azrail büyük. Ama diyor, eski Yunan tanrılarındaki Tanrı'yı küçük yazacaksın diyor Türk Dil Kurumu ve bununla alakalı iki tane soru sordu. Hocam neden?
Ben Tanrı'yı severim, dua ederim. Büyük, bunu küçük. Sebebi şuymuş arkadaşlar. Eski Yunan'da Tanrı çok. Güneş tanrısı, bereket tanrısı, ne bileyim güzellik tanrısı, yer tanrısı, gök tanrısı falan. Ondan dolayı buradaki tanrılar aslında birden çok tanrıyı, bütün tanrılara kastettiğinden küçük yazacakmışız. Ve çıkmış soru var. Tamam arkadaşlar. Müzik dünyasının ilahı, Amerika'da kaçakçının Allah'la. Buna zaten kendi anlamına yitirdim. Ama şu eski Yunan tanrılarına dikkat edelim. Buradaki tanrı tek tanrı değil. Ha, tanrının adını verseydi, işte şu tanrı o büyük. Ama bu genelleme yaptığından küçükmüş. Not alın arkadaşlar. Sınavda çıktı. Tamam. Bu arada Türk Dil Kurumu'nun şöyle diyor. Cennet, cehennem, uçmak, tamu, peygamber, sırat köprüsü gibi dini kavramları küçük yazacakmışız. Yani böyle diyor. Tamam arkadaşlar. 16. Maddeyi çok iyi bilmemiz lazım. 16. maddeyi genelde ortaokuldan beri bilirsiniz arkadaşlar. Ne de o? Gezegen adları. Yani Merkür, Neptün, Platon, Halley, Dünya, Güneş, Ay gibi kelimelerde ne yapacağız? Terim anlamı. Yani coğrafi kendi anlamında kullanılırsa büyük. Kolay deyip geçmeyin bakın. Burada da şöyle bir özellik var. Mesela dünya güneşin, ay da dünyanın etrafında dolanıyor. Bunlar tamam hocam. Büyük harf. Çünkü coğrafi anlamında. Tamam hocam. Sen gittiğin ay dünyam karar. Tamam hocam, bu da kolay. Ay ve dünya anlamını yitirmiş. Öğleden sonra güneş çok gelir. Buradaki güneş arkadaşlar ısı, ışı, renk anlamında. Şimdi şurada sıkıntı var bakın. Geçen bir denemede bunu yakaladım. Belgeselde dünyanın en büyük gölü. Şimdi burada göl var ya, göl, göl. Sanki coğrafi falan. Arkadaşlar buradaki dünya kelimesi küçükmüş ve yani bu doğru. Nasıl hocam olur ya? Kardeşim buradaki dünya yer anlamında ya. Ben dünyada çok ülke gezdim. Ben dünyada ne gıcık insanlar tanıyorum. Ben dünyada şu kadar şöyle yaptım. Ne olacak? O da küçük kardeşim. Oradaki dünya yer, mekan anlamında. Tamam ya, bak bu önemli. Dünyanın büyük olamaz, küçük. Çünkü yer, mekan. İşte dünyanın yuvarlaklığı, ekseni ekliği, uzaklığı. Ya bu gibi şeyleri büyük yazacağız. Sanki coğrafya öğretmeni ders anlatıyor gibisinden düşünün. Tamam, bu son madde çok çok önemliydi sevgili arkadaşlar diyorum. 15 dakika oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Ben devam ediyorum. Şimdi 17. maddemizde yön adları çok önemli. Türkçe'de 4 tane yönümüz var. Doğu, batı, kuzey, güney. Bunlar isimden önce gelirse büyük. Bakın Doğu Anadolu. Hocam büyük. Kuzey Amerika. Kuzey büyük. Batı, ben Güney Ege. Güney büyük. Bu anlaşıldı değil mi? Yön adları isim Bornova, İzmir, Manisa, Amerika, Kanada neyse öncesinde ise büyük yazılır. Sonra gelirse küçük yazacağız. İşte Anadolu'nun doğusu gibi, Amerika'nın kuzeyi gibi, İstanbul'un doğusu gibi. Bu anlaşıldı. Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Sevgili gençler, ara yönler her zaman bitişik yazılırmış. Bakın burada yazdım ben. Ara yönler bitişik yazılır. Sınavda çıktı bu. İzmir'in güneyi batısı bak. Küçük. Kuzeydoğu Anadolu küçük. Ama yine isimden önce gelirse büyük. Mesela Kuzeydoğu Anadolu niye K'yi büyük yazdım? Çünkü ismin başına gelmiş. Ama yine bitişik. Tamam mı yani? İşte hatta çıkan soru neydi? İşte Orta Torosların güneybatısı demiş. Güneybatıyı ayrı yazmış. Yazım yanlışıydı. Çıkmış soru TYT'de. Orta Torosların güneybatısı. Güneybatı bitişik olacak ve küçük yazılacak. Tamam mı? Not al bakın. Bu çok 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 önemli. Uyarı. Bu da gerçekten ayrı bir önemli. Arkadaşlar batı kelimesi, doğu kelimesi yön adıdır. Ama medeniyet anlamında, hayat tarzı anlamındaysa büyük yazılır. Mesela hocam bu konuda batı bizimle aynı düşüncede. Kardeşim buradaki batı İngiltere, Fransa, İtalya, İspanya, Avrupa hocam. Bu büyük yazacaksın. Yani batının, bakın aşağıya bilerek yazdım. Kesmeyle ayrılır hocam. Batının romanları bu Avrupa. Doğu mistisizmi hocam. Çin, Hindistan, yani Doğu medeniyeti. Romanlarımızda yanlış batılılaşma. Bakın batı büyük. Niye kesme işareti yok? Çünkü yapım eki var, batılılaşma. Bakın çok çok önemli. Sınavda çıktı. Yani doğu batı kelimesine dikkat et. Ama ben sabah kalkarım batıya doğru yürürüm. Bu batı küçük kardeşim. Yön adı yani. Anlaşıldı mı? 17. He? Geçtim. Geçiyorum arkadaşlar bak. Bu 18'i, 19'u, 20, 21, 22 ezberleyeceksiniz. Vallahi ezberleyeceksiniz. Bak bunun şeyi yok arkadaşlar. Yazım kuralları zordur. Dur. Ama inanın aynı şeyleri soruyorlar ya. Ben artık çöze çöze bıktım yani. Bir bulmaca gibi. Hep aynı şeyleri, aynı kalıpları. Bir oku, o şeyi yakala, kıvamı yakala. Hocam bazen zor soru. Denemelerde geliyor. Bazen saçma sapan sorular geliyor ama ya sınavda onu sormazlar. İşte yeşil zeytin, siyah zeytin, ayrım, bitişik, onlara girmeyeceğim. Onlardan soru gelmez. Gelmedi de zaten. Sen temel şeyi bir bil hele. Temel şeyi bir bil. Tamam mı? 18. 18'de maddemiz şu arkadaşlar. Bakın yer adından sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz. Bunları büyük yazacaksın. Yani Ağrı Dağı, Aral Gölü, Çanakkale Boğazı, Dicle Irmağı, Ege Denizi, Erciyes Dağı'na bak bunu bilerek yazdım. Kesme işaretiyle ayrılır bunlar. Erciyes Dağı'na, Fırat Nehri, Tuna Nehri, Van Gölü'nde niye Adem Hoca bunu yazdı? Kesme işaretiyle ayrılır. Zigana Geçidi, Süveyş Kanalı'nın demek arkadaşlar isimden sonra gören dağ, deniz, tepe, ova, ırmak bunlar büyük yazılır. Sınavlarda çok geliyor yani. Ege Denizi büyük, Van Gölü büyük, Tuna Nehri büyük. Tamam mı? Yenisey Nehri çıktı herhalde. Bakın Yenisey Nehri. Nehir büyük hocam. Yani bunun mantığını bil yani. Bunlar büyük yazılır. 19. Bu da enteresan bir madde.
Şehir isimleri küçük yazılıyormuş. Şehrin adı değil de ondan sonra gelen şehir, il, ilçe, bucak, nahiye, belde, semt bak. Bunlar küçük yazılırmış. Yani Erzurum'u büyük yazacağım zaten. Herhalde küçük yazan olmaz. Ondan sonra gelen ili küçük yazıyorsun. Pasinleri büyük, ilçeyi küçük. Çullu köyü küçük, Uzungöl beldesi küçük. Semti küçük bakın. Şu Bornova semtini özellikle yazdım. Bornova semtini. Semtler küçük yazılır. Köyler küçük. Bak çok önemli yani. Yani şöyle düşünün. Ağrı Dağı'ndaki dağ büyük. Ağrı ilindeki il küçük. Niye böyle girmeyeyim oradaki espriye, ayrıntıya, kafanız karışmasın. Ezberle kardeşim. Ezberle bunu yani. Konya ili. Konya ili. Konya büyük zaten. İl küçük. Ama Konya Ovası, ovası büyük. Tamam arkadaşlar. Bu mantığa dikkat edin. Bakın şehir de öyle. İzmir şehri. Şehir de küçük mesela. Bu önemli bakın. 20. madde ben şöyle diyorum öğrencilerime. Arkadaşlar adresinizdeki her şeyi büyük yazacaksın. Yani Gazi Osman Paşa Mahallesi, Yıldız Mahallesi, Zafer Meydanı, Bulvarı, Caddesi, Sokağı, bakın adres var ya adresi bak böyle ezberlerseniz daha iyi olur yani. İşte Mevlana Mahallesi, 1722 Sokak, ne bileyim işte Hürriyet Caddesi, Gül Apartmanı, işte Çiçek Sitesi, sokağı, bunlar büyük yazılırmış. Adresteki daire şu, ikinci kat, B blok, bunlar hep büyük yazılır. Tamam. Ama semt küçük yazılır. İl küçük yazılır. Köy, nahiye küçük yazılır. Bunları ezberle küçük küçük yaz, odana as. Tamam arkadaşlar. Bunlar önemli. Uyarım şu sevgili gençler, o da şu. Hisar, Boğaz, Bulvar üniversite sınavında çıktı. Allah aşkına Türk Dil Kurumu diyor ki ben bir şey diyorum ama bazı şeyler istisna tutarım diyor. Bunları bil diyor. Mesela desem ki ben Ayşe ile Hisar'da çay içtim. Hocam hangi Hisar bu? Anadolu Hisarı mı? Rumeli Hisarı mı? İsmini söylemedim, küçük yazarım. Yazamazsın diyor. Hisar kardeşim o. Özel işte. Baş ver adını diyor. Büyük yazacaksın diyor. Boğaz'dan geçtim, bulvarda. Yani Hisar, Boğaz, Bulvar kelimeleri. Özel bir yeri kastediyor. Kaymakamı, vali gibi. Adını yazması. Hocam Çanakkale Boğazı mı, İstanbul Boğazı mı? Büyük yazacaksın diyor. Baba, paşa öyle diyor. Tamam arkadaşlar. Geçtim bunu, geçtim. 21. madde çok çok önemli. Saraylar, köşkler, hanlar, kaleler, köprüler, anıtlar hepsi büyük yazılır hocam. Bunlar çok çok önemli. Topkapı Sarayı, Çankaya Köşkü, Horozlu Han, Alanya Kalesi. Bakın bunlar nasıl yazılmış arkadaşlar? Büyük yazılır. 2021 TYT bakın. Galata Köprüsü büyük, At Meydanı büyük, Alman Çeşmesi büyük, Ayasofya Camii. Bak burada çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Lütfen beni iyi dinleyin. Çünkü 2021'de bu soru geldi. Gerçekten çok güzel bir soruydu. Çoğu öğrencimiz yanlış yaptı. Aman dikkat. Bakın diyor ki kardeşim anıtlar büyük yazılır diyor, değil mi?
Şimdi 2021'de 5 kelimenin altını çizmiş. Bunlardan Galata Köprüsü, At Meydanı, Alman Çeşmesi. Cevap Alman Çeşmesi'ydi. Çünkü çeşmeyi küçük yazmış. Hocam normalde çeşme küçük yazılır. Kütahya'nın da çeşmesi var. Afyon çeşmesi var. Var yani her yerde çeşme var. Ama dedim bak arkadaşım, öğrencim, değerli kardeşim bak. Cümleyi oku. Kelimeye takılma. Parçanın tamamına bak. Diyor ki sınavda. Keşke soru yazsaydım burada. Alman çeşmesi gibi anıtlar. Ya bu Alman çeşmesi bir anıtmış ya. Saçma bir isim de olsa. Ne olursa olsun kardeşim bu anıtsa büyük yazacaksın bunu ya. İşte sınavda 3 saniyelik soru yani. Alman çeşmesi anıtı. Ha lan anıtmış bu la. Anıtı büyük yazacaksın. Ondan dolayı böyle anıtları büyük yazacaksın. Dikkat et yani. Tamam bak çok önemli. Bilge Kağan anıtı büyük. Bakın 2020 TYT'de çıkmış sevgili arkadaşlar. Cevap şıkkı bu değil yani. Bu cümle doğruydu. Yazım yanlışı yoktu. Okuyorum cümleyi. Siz de bakın. Kültigin anıtı. Bak anıt büyük. Usul bucaksı Orhun Vadisi. Bak ne dedim? Vadiler büyük yazılır. Dağ, deniz, ova. Orta şehrinde vadisi bak kesme işaretiyle ayrılmış. Yani anıtın büyük olduğunu bileceksin. Vadinin büyük olduğunu bileceksin. İşte 2020'de çıkmış ama cevap şıkkı bu değil. Tamam mı? Camiler büyük, Ayasofya Camii. At Meydanı bu bir anıt. Cümlede anıt anlamında kullanmış. Galata Köprüsü zaten dünyada bir tane. Alanya Kalesi. Bunlar arkadaşlar büyük yazılır. Çok ama çok önemli sevgili gençler. Şimdi şöyle bakıyorum. Ne kadar maddemiz var? Aslında maddemiz yine var. Ben burada bitiriyorum arkadaşlar. 24-25 dakika oldu. Çok da uzatmak istemiyorum aslında. Bir ders boyunca bitirebilirim ama ikinci videomda kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Çok önemli konular bakın. Gerçekten iyi dinleyin. Alıcılarınızla dinleyin. Not bunların çıktısını alın. Bol bol tekrar edin yazım kurallarını. 40 Türkçe sorusunun 2 tanesi yazım kuralları. 2 tanesi noktalama, bir tanesi ses. Bakın 2021'de 40 sorunun 5 tanesi ses yazım noktalamaydı. 2 tanesi karma dil bilgisiydi. 2022'de ne çıkar Allah bilir. Biz yazım kurallarını çok iyi. İşte Adem Hoca da burada özet değil, özel ders tadında derste anlattığım gibi uzun uzun anlatıyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Çıktısını almayı unutmayın. Yazım kurallarına devam ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.